Evet arkadaşlar, yeni bir NumPy videosuna daha hoş geldiniz. Bir önceki derste şöyle tek boyutlu ve çok boyutlu array'lerde nasıl eleman seçeceğimizi ve seçmiş olduğumuz elemanın değerini nasıl değiştirebileceğimizi öğrendik. Bu videoda ise tek boyutlu ve çok boyutlu array'lerde çoklu eleman seçimini öğreneceğiz. İlk olarak x adına bir numpy array oluşturacağım. N P nokta random nokta randint diyerek rastgele değerlerden oluşan bir array oluşturacağım. Bu array içerisinde otuz ile yüz arasında değerler olsun ve bana toplam dokuz tane rastgele sayı versin. Şöyle x'i çağırdığım zaman oluşturulan array'i burada görmekteyiz. Biz önceki dersimizde şöyle tek boyutlu array'de nasıl eleman seçebileceğimizi öğrenmiştik. Mesela diyelim ki ben buradaki altmış üç değerini istiyorum. İndeks mantığına göre ilerlersek sıfır, bir, iki, üç. Yani üçüncü indekse erişirsem ben bu altmış üçe de erişmiş olacağım. Şöyle x kalın parantez üç dersem ve bunu çalışırsam bana şöyle altmış üç değerini verecek. Şuraya eksi bir dersem ve bunu çalışırsam bana son elemanı verecek. Yani bu indeks mantığıyla tekli eleman seçebiliyorduk. Ancak ben diyelim ki bir eleman değil de birden çok eleman istiyorum. Yani mesela ben şuradaki üç değeri seçmek istiyorum. Bunu da şöyle yapacağız. Tekrar x deyip kalın parantez diyorum. Buraya iki diyorum ve iki nokta üst üste deyip beş diyorum. Bunu çalıştırınca da bana şöyle doksan, altmış üç ve otuz iki değerlerini verecek. Ben bu üç değeri istiyorum. Böyle bir işlem yaptığım zaman bana şöyle üç değeri vermiş oldu. Peki burada nasıl bir mantık kullandık? Yani bu bize neyi ifade ediyor? Şimdi benim istediğim elemanlar bunlardı. Ben burada bir slicing yani dilimleme işlemi yaptım. Bu dilimleme işleminde buraya başlangıç değerini verdim. iki nokta üst üste deyip bitiş değerini verdim. Bunu yaptığım zaman şunu demiş oluyorum. ikiden başla beşe kadar olan tüm sayıları bana ver diyorum. Yani ikinci indeksten başla, bizim ikinci indeksimiz şöyle doksandı. beşinci indekse kadar olan tüm sayıları ver. beşinci indeksimiz de yetmiş dokuzdu. Şöyle iki, üç, dört. Yani ikinci indeksten beşinci indekse kadar olan tüm sayıları almış olduk. Burada iki dahil ama beş dahil değil. Yani ikinci indeks, üçüncü indeks ve dördüncü indeks. Ben mesela şuradaki iki sayıyı da dahil etmek istersem şuradaki bitiş yerini değiştirmem lazım. Şöyle baktığımız zaman şurası yedinci indeks olduğuna göre ben ikinci indeksten yedinci indekse kadar olan tüm sayıları istersem bana şu iki değeri de vermiş olacak. Hemen şunu yedi yapıyorum ve bunu çalıştırınca şöyle yetmiş dokuz ve altmış altıyı da dahil etti. Yani kısacası başlangıç değeri iki nokta üst üste, bitiş değeri dersem bana başlangıç ve bitiş değerleri arasındaki elemanları vermiş olacak. Mesela diyelim ki bu sefer de bana şuradaki değerleri versin. Bunu da şöyle yapacağım. X diyorum. Kalın parantezi açtım. Başlangıç değerine baktığım zaman şurası. Burası bizim sıfırıncı indeksimiz oluyor. Hemen buraya sıfır diyorum ve iki nokta üst üste diyorum. Bitiş indeksimize bakıyorum. Şöyle Şurası. Yani ben şuraya kadar olan tüm sayıları istiyorum. Kaçıncı indeks hemen bakalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beşinci indeks oluyor. Onun için buraya beş yazıyorum. Yani sıfırıncı indeksten başlayıp beşinci indekse kadar olan tüm sayıları bana verecek. Bunlar da şu sayılar olacak. Bunu çalıştırınca görüldüğü gibi otuz dörtten başlayıp otuz ikiye kadar olan tüm sayıları vermiş oldu. Hemen başka bir örnek daha yapalım. X kalın parantez. Şimdi mesela size bir soru. Ben buraya iki nokta üst üste deyip buraya beş dersem burada hangi elemanlar seçmiş olacak? Bunu çalıştırınca yine aynı elemanları verdi. Yani şununla şu aynı. Ben buraya sıfır, iki nokta üst üste beş dedim ama buraya sadece iki nokta üst üste beş dedim. Bu iki nokta üst üste işaretinin şu kısmına ben herhangi bir sayı girmezsem burayı varsayılan olarak sıfır olarak belirlemekte. Yani istersem şuraya sıfır yazayım, istersem yazmayayım. Burası daima sıfır olacak. Yani buranın varsayılan değeri sıfır. Şöyle tekrar x kalın parantez diyorum. Bu sefer de şunu istiyorum. Bana şu sayıları versin. Başlangıç indeksimize bakıyorum. sıfır, bir, iki, üç. Yani üçten başlasın. üçten başlayıp listenin sonuna kadar gidiyor. Ben buraya üç dedim. Burası bizim başlangıç indeksimiz. iki nokta üst deyip bunu çalıştırırsam bana altmış üçten yani üçüncü indeksten listenin sonuna kadar olan tüm elemanları vermiş olacak. Ben bu üç yerine bir yazarsam altmış üçten yetmiş ikiye kadar olan tüm sayıları vermiş olacak. Şöyle dört yapıp çalışırsam da otuz ikiden listenin geri kalan tüm elemanlarını vermiş olacak. Bu da farklı bir kullanımdı. Şimdi tek boyutlu array'lerde son işlemimize geçiyoruz. Buraya bir diyorum ve buraya yedi diyorum. Ben bunu normalde çalıştırınca bana şuradan yani birinci indeksten şu indekse kadar olan tüm elemanları vermesi lazım. Hemen şunu çalışıyorum. Şöyle altmış üçten seksen ikiye kadar olan tüm sayıları vermiş oldu. Ben buraya ek bir kısım ekleyebilirim. Tekrar iki nokta üst üste deyip buraya iki dersem ve bunu çalıştırırsam şöyle bir durum oluşmuş oluyor. iki yazdığım için ikişer ikişer atlayarak yedinci indekse kadar olan tüm elemanları vermiş oldu. Şimdi bizim başlangıç indeksimiz buydu. Ben buraya iki yazdığım için şu doksan altı yani bir atladı, iki atladı, altmış üçe geldi. Buradan tekrar bir atladı, iki atladı, yetmiş dokuza gelmiş oldu. O yüzden sadece şu üçünü seçmiş oluyor. Buraya da baktığımız zaman altmış üç, altmış üç, yetmiş dokuz. Ben buraya üç yazarsam ve bunu çalıştırırsam bana sadece altmış üç ve otuz iki verecek. Çünkü başlangıç burası bir, iki, üç, üç defa atladı, otuz ikiyi vermiş oldu. Yani buraya ikinci bir iki nokta üstü ekleyip buraya bir sayı girersem bir nevi buraya bir artış miktarı eklemiş oluyorum. Yani kısacası tek boyutlu array'lerde çoklu eleman seçim işlemi bu şekildeydi. Bu sefer tek boyutlu değil, iki boyutlu array'lerde slicing işlemi yapacağız. Bu sefer Z adında rastgele değerlerden oluşan yeni bir numpy array oluşturuyorum. Bu array içerisindeki elemanın değerleri elli ile iki yüz arasında olsun ve bana beşe beş boyutunda bir numpy array oluştursun. Şimdi oluşturduğumuz yeni array'e bakalım. Buraya Z deyip çalıştırınca bana şöyle bir array verdi. Bu bizim iki boyutlu array'imiz, yani bir matris.
Biz şimdi az önce tek boyutlu array'lerde çoklu elemanların nasıl seçileceğini öğrenmiştik. Bunu da slicing işlemiyle yapmıştık. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Ancak burası biraz daha karışık. Mesela diyelim ki ben şu satırda bulunan tüm elemanları seçmek istiyorum. Z deyip kalın parantez açıyorum. bir, iki nokta üst üste iki diyorum. Virgül deyip tekrar iki nokta üst üste diyorum. Bunu çalıştırınca bana şöyle seçmiş olduğum değerleri verdi. Peki biz burada ne yaptık? Şimdi burada virgülden öncesi ve virgülden sonrası var. Biz virgülden önce yani şu kısma seçeceğimiz elemanların bulunduğu satırları belirtmek zorundayız. Şu kısma ise seçilecek elemanların bulunduğu sütunları veriyoruz. Ben buraya baktığımda şuradaki elemanlarım birinci satırda ve şöyle baktığımızda tüm sütunlarda. Ben şöyle bir, iki nokta üst üste iki dersem şunu belirtmiş oluyorum. Birinci satırdan başla ikinci satıra kadar olan tüm satırları seç. Bunu yaptığımız zaman da sadece birinci satırı seçmiş oluyoruz. Yani burasını. Ardından virgül deyip şöyle iki nokta üst üste dersem başlangıç ve bitiş sütunlarını belirtmediğim için burada otomatik olarak tüm sütunları seçmiş oluyorum. Ben zaten şöyle tüm sütunları seçmek istiyordum. Çünkü buradaki elemanlar bütün sütunlarda. Burada birinci satırı seçtim. Burada tüm sütunları. Bunu çalıştırınca bana şöyle şu elemanları verdi. Hemen başka bir örnek daha yapalım. Bu sefer de diyelim ki şuradaki elemanları seçmek istiyorum. Bunu da hemen şöyle yapacağız. Z kalın parantez. Şöyle baktığımda buradaki elemanlar tüm satırlarda bulunuyor. Yani öncelikle burada tüm satırları seçmem lazım. Onun için buraya iki nokta üst deyip virgül diyorum. Ardından şöyle baktığımızda şuradaki elemanlar birinci ve ikinci sütunda bulunuyor. Onun için buraya birinci sütundan başla ve üçüncü sütuna kadar olan tüm sütunları seç diyoruz. Bunu çalıştırınca bana şöyle seçmiş olduğum elemanları vermiş oldu. Ben mesela sadece şu iki sütunu değil de şurada yüz kırk beşte başlayan sütunu da almak istersem bu üçü dört yapıyorum. Çünkü birinci sütundan başla dördüncü sütuna kadar olan tüm sütunları seçiyorum. Şöyle bir, iki, üç yani şu sütunu da dahil etmiş olacak. Bunu çalışırsam şöyle yüz kırk beşte başlayan sütunu da buraya eklemiş oluyorum. Hemen yeni bir örnek daha yapalım. Çünkü burası biraz karışık olabiliyor. Ben de NumPy'ye ilk başladığımda burada kafam bayağı karışmıştı. Yani burada bol bol pratik yapmak lazım. Ancak mantığı anladıktan sonra gerçekten bu işlemin de kolay olduğu anlaşılıyor. Mesela şuradaki elemanları seçmek istiyorum. Bunu da şöyle yapacağız. Hemen bir mantık kuralım. Şimdi öncelikle bu elemanların olduğu satıra bakalım. Bu elemanlar birinci satırda ve ikinci satırda. Onun için virgülden önce birinci ve ikinci satırı seçmek zorundayım. Şöyle başlangıç birinci satırda, bitiş de üçüncü satır olacak. Şöyle birinci satır ve ikinci satırı şöyle seçmiş olduk. Buna virgül diyorum. Bu sefer sütunları seçeceğiz. Şöyle baktığımızda şuradaki sütunları seçmek istiyoruz. sıfır, bir, iki, üç. Yani ikinci ve üçüncü sütunları seçmemiz gerek. Başlangıç iki olacak.
Bitişte dört olacak. Bunu çalıştırırsam bana şöyle seçmiş olduğum sayıları vermiş oldu. Aslında bu dört listenin son elemanı olduğu için buraya istersem eksi bir yazabilirim. Yine aynı değerleri verecek. Hemen burada son bir örnek daha yapalım. Mesela şuradaki tüm elemanları seçmek istiyorum. Şimdi Z kalın parantez dedikten sonra sırasıyla gerekli işlemleri yapıyorduk. İlk yapmamız gereken işlem burada elemanların olduğu satırı virgülden önce yazmaktı. Buraya baktığımda şu seçilen elemanlar birinci, ikinci ve üçüncü satırda bulunuyor. Onun için buraya bir, iki ve üçüncü satırları eklemem lazım. Buraya bir diyorum. Başlangıç noktası bir. Yani ilk satırdan başlayacak ve ardından buraya dört diyorum. Bunu yaptığımda birinci, ikinci ve üçüncü satırı seçmiş oluyorum. Satırları seçtik. Şimdi ise sütunları seçeceğim. Buraya baktığımda şu üç sütunu seçeceğim. sıfır değil bir, iki, üç. Yani birinci, ikinci ve üçüncü sütunu seçersem bu elemanlara erişebilirim. Başlangıç birinci sütundu. Bitiş de dördüncü sütun. Buraya dört diyorum. Bunu çalıştırırsam bana şöyle seçmiş olduğum sayıları vermiş oldu. Az önce de belirttiğim gibi buraya dört yazmaktansa eksi bir yazabilirim. Çünkü bu dört dedim array'in son bölümü. Buraya da eksi bir diyorum. Bunu aynı şekilde çalıştırırsam bana yine aynı elemanları vermiş oldu. Yani çok boyutlu array'lerde çoklu eleman seçim işlemi de şu şekildeydi. Biraz karmaşık görünebilir ama pratik yapınca kolay olduğu anlaşılıyor. Şimdi videoyu bitirmeden size son bir kısım göstereceğim. Şurada ilk kısımda x adında tek boyutlu bir array oluşturmuştuk. Hemen şöyle x'i çağırıyorum. Bizim x array'imiz şu şekildeydi. Ben y adında yeni bir array oluşturuyorum ve bu yeni array içerisinde şu elemanları y'ye aktaracağım ve yeni bir array oluşturmuş olacağım. Bunu yapmak için de x array'inde sıfırdan başlayıp şöyle üçüncü indekse kadar olan tüm sayıları seçersem ve y'ye bakarsak şuradaki elemanları y'ye aktarmış olduk. Ben burada şunu yapacağım. Şu altmış üçün değerini on olarak güncelleyeceğim. Y diyorum, buraya bir dersem ve bunu çağırırsam burasının altmış üç olduğunu görüyorum. Ben buraya eşittir deyip bunu ona eşitlersem buradaki altmış üç değeri artık on olmuş olacak. Hemen şöyle y'yi çağırıyorum tekrar. otuz dört, on dokuz. Burasını başarılı bir şekilde güncellemiş olduk. Ancak burada şöyle bir durum var. Şimdi x'in değerleri şu şekildeydi. Ben burada x'i çağırırsam burada şöyle bir durum oluşuyor. Bizim x otuz dört, altmış üç, doksan diye ilerliyordu. Ancak burada otuz dört, on ve doksan diye ilerliyor. Ben x'in şu değerlerini y'ye aktarmıştım ve şuradaki güncelleme işlemini y için yapmıştım. Ancak y için yaptığım bu güncelleme işlemi doğrudan x array'imizi de etkilemiş. Bu bir sorun oluşturabiliyor. Bu sorunun önüne geçmek için de şöyle bir işlem yapacağız. Şimdi x'in son hali bu. Yeni bir değişken oluşturacağım. Bunun da adı a olsun. Ben bu a'da x'te bulunan şu ilk üç değeri almak istiyorum. X diyorum sıfırdan başlasın. üçe kadar olan tüm elemanları a'ya göndersin. A'ya da baktığımızda şöyle otuz dört, on ve doksan değerlerini almış olduk. Ancak ben bu şekilde devam edip a üzerinde değişiklikler yaparsam bu doğrudan x'te etkiliyor.
Burada şöyle bir ekleme yapacağız. Ben burada x'te bulunan ilk üç değeri a'ya aktarırken buraya nokta copy dersem x array'imize herhangi bir etkiye maruz bırakmadan sadece bu değerleri kopyalayıp a'ya eklemiş oluyorum. Bunu çalıştırırsam a'nın değerleri yine değişmeyecek. Yine şu şekilde. Ancak diyelim ki ben a'nın ilk değerini şöyle on yapmak istiyorum. A'nın ilk değerini on yaptık. A'yı da çağırırsam şöyle otuz dört olan değer ona dönüşmüş oldu. Normalde bunun x array'imizi de etkilemiş olması lazımdı. X'i çağırdığımız zaman görüldüğü gibi otuz dört olan bu değer değişmedi. Yani biz herhangi bir NumPy array'den belirli bir eleman alıp bu elemanlardan yeni bir array oluşturduğumuz zaman bu normalde elemanları aldığımız array'i etkiliyordu. Ancak elemanları alırken burada copy metodunu kullanırsak sonradan yaptığımız şu gibi işlemler ana array'imizi etkilemiyor. Bu da önemli bir bilgiydi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda tek boyutlu array'lerde slicing işlemi, yani çoklu eleman seçmeyi öğrendik ve aynı şekilde bu slicing işlemini çok boyutlu array'lerde de nasıl yapabileceğimizi öğrendik. Son olarak da copy metodu ile ana array'den alınan elemanlardan oluşturduğumuz array'de herhangi bir işlem yaparsak bu yapılan işlemin ana array'i etkilememesinin yolunu da bu copy metodu ile göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.